Selamünaleyküm. Tofaş Doğan slx. Şu gördüğünüz parça ne? Diferansiyel darbe takozu. Ustaların beş belası. Yani bunu takmak zor. Şimdi ne yapacağım? Bu tarafa takacağım. Size takarken de göstereceğim. Şimdi böyle bir kendimiz aparat yapıyoruz araya. Araba lifte yani kolay bir şekilde sokmak için. Şimdi parçayı ne yapalım, araya takalım. Sen ben mi tutalım böyle. Helal olsun lan Tofaş. Şimdi şöyle yaptık. Biraz daha şöyle yapalım. Heh. Tamam. Şimdi şuraya da gösterelim. Bak, tekerleğin birisine de ne yaptık? Şöyle bir kütüğü koyacağız. Yani ayakları bastırarak bu şekilde yapacağız. Ve biraz geriden alalım. Ver bakayım bana. O biraz beklesin. Ondan sonra ne yapacağız? Bir kaldıralım bakalım yerine oturmuş. Evet, biraz bekledik. Şimdi kaldıralım liftimizi. Şöyle çıkartalım. Parçamız arada duruyor. Şöyle de sallayalım. Olmuş mu? Şunu da sallayalım. Tamam. Şöyle de astıralım. Yani bunu takmak biraz meşakkatli. Malzemen varsa biraz basit. Şimdi orijinal olmadığı için biraz işlem gerektirebiliyor. Çok şükür taktık. Sahibi güle güle kullansın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.